Merhaba arkadaşlar. Burada da 2 küp toplamı var yine. X küp artı y küp eşittir x artı y, x kare eksi xy artı y kare şeklinde buradaki özdeşliği yazabiliriz ve bu özdeşliği kullanarak dördüncü soruyu çözmeye çalışacağız. Burada hemen birinci terimin ikinci terimin toplamı var görüyorsunuz. O halde biz de toplayalım bunları. 2x artı 1 artı 1 eksi 3x oldu. Parantez açıyorum. Birincinin karesi 2x artı 1'in karesi oldu. Artı 2x artı 1 çarpı 1 eksi 3x. Buraya sığmadı ama ben hemen kenarına yazayım. 1 eksi 3x'in karesi. Burada bu işlemi yaptığımız zaman artı 2x eksi 3x eksi x yapıyor. 1 ile 1'i topladığımızda da 2. Burası 2 eksi x oldu arkadaşlar. Çarpı diyorum. Şimdi birinci terimin karesini alacağım. 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı 4x artı 1. Burada da çarpma işlemini direkt yapalım. Artı 2x eksi 6x kare artı 1 ve eksi 3x. Artı diyeceğiz. Birincinin karesi 1. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 6x artı 9x kare oldu burası. 2 eksi x'i yazdık. 2 eksi x çarpı 4x kare eksi 6x kare ve 9x kareyi topladığımız zaman 7x kare. Şimdi x'li terimlere bakalım. 4x, 2x daha 6x. Bu 6x ile buradakileri sadeleştiriyorum. Sadece eksi 3x kalıyor arkadaşlar. Daha sonra sabit terimlere baktım. 1, 1 ve 1. Bunların toplamı da artı 3 oldu. Böylece bu ifadeyi de çarpanlarına ayırmış olduk. Tabii şimdi de bu ifadenin şu kısmını sileceğim arkadaşlar. Bana yer lazım çünkü. Burayı siliyorum. Ve hemen ikinci sorumuzun çözümüne başlıyorum. Bu defa da 2 küp farkı var burada da. X küp eksi y küp eşittir x eksi y, x kare artı xy artı y kare şeklinde bu ifadenin açılımı. O halde bunu da burada yerinde yazalım. X eksi 2 eksi y eksi 2. İki terimin farkı. Daha sonra parantez açalım. X eksi 2'nin karesi Artı x eksi 2 y eksi 2 artı y eksi 2'nin karesi. Bu ifadeyi paranteze dağıtırsak x eksi 2 eksi y artı 2 çarpı x kare eksi 4x artı 4 artı xy eksi 2x eksi 2y artı 4 oldu. Bu ifadeyi de açarsak y kare eksi 4y artı 4 oldu. Burada eksi 2 ile artı 2 birbirini sadeleştirecek. Sadece orada x eksi y kaldı. Çarpı. Bakıyorum x kare başka bir terim yok. X kare dedim. Burada x'li terimlere bakıyorum hemen. Eksi 4x, eksi 2x daha, eksi 6x. Daha sonra x y'li terimine bakalım. O da artı xy. Daha sonra y'li ifadelere bakıyorum. Eksi 2y, eksi 4y, o da eksi 6y yaptı. Artı y kare, o da gitti. Ve artı en son sabitler. 3 tane 4'ümüz var. 12. Ve bu ifade de böylece çarpanlarına ayrılmış.